Sayısaldan eşit ağırlığa geçmek özellikle on ikinci sınıfın bitişiyle birlikte daha çok sorulan bir soru oluyor. Özellikle mezun senesine kalan öğrenciler, hocam ben bu A Y T feni pek yapamıyorum, sanki eşit ağırlık daha mı kolay, oraya mı geçsem daha iyi başarılı olur muyum diye sorular soruyor. Genel olarak arkadaşlar A Y T feni eğer yapamıyorsanız veya T Y T fende de aynı şekilde zorlanıyorsanız eşit ağırlığa geçmek mantıklı olabilir. Burada düşünürken sayısal ve eşit ağırlığın faydalarını düşünmemiz lazım, imkanlarını düşünmemiz lazım. Sayısalda genel olarak tıp, diş hekimliği, eczacılık, hemşirelik, ebelik, bütün mühendislik bölümleri gibi, fizik, kimya, biyoloji, matematik bölümlerinin fen edebiyatları gibi çok fazla daha iş imkanı bulunmakta, daha fazla bölüm bulunmakta. Bu fen edebiyatlarda okuyarak eğer iyi yerde okuyorsanız zaten o bölümden devam edebilirsiniz. Ancak kötü yönde okuyorsanız bile formasyon eğitimiyle veya artık günümüzde formasyon eğitimi de kaldırılacak gibi duruyor. A G S sınavına girerek öğretmen olabilirsiniz veya özel sektörde öğretmen olarak çalışabilirsiniz. Ancak eşit ağırlığa geçtiğimiz zaman ise bizi hukuk, P D R, psikoloji, sınıf öğretmenliği gibi bölümler bekliyor. Ancak bundan ötesi pek beklemiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bundan sonraki bölümler evet işletme, iktisat falan var. İşletmedir, iktisattır, maliyedir, kamu yönetimidir, uluslararası ilişkilerdir. Ama arkadaşlar genel olarak bu bölümler çok iyi yerde okumadığınız sürece okumanızın sizi neredeyse garanti olarak işsiz bırakacağı bölümler. Psikoloji bölümü güzel bir bölüm. Ancak artık ülkenin neredeyse her yerinde psikoloji olduğundan dolayı iyi bir yerde okumazsanız işsiz kalma ihtimaliniz maalesef çok yüksek. P D R bölümü ise iyi bir bölüm olmasına rağmen artık devlete atanma ihtimali düşük bölümlerden birisi haline geldi. Özel sektörde mezun sayısı çok fazla artmaya başladığı için yavaş yavaş orada da bir tıkanma, orada da bir işsizlik durumu oluşmaya başladı. Hukuk fakültesi dersek yine eşit ağırlığın içinden son zamanlarda hukuk fakültesi daha az tercih edilir oldu. Sıralamalı, sıralamaları bir zamanlar yirmi beş otuz binlerde tıkanan hukuk fakülteleri artık Kıbrıs'ı da sayarsak altmış binlere kadar gerilemiş durumda. Bu hukuk fakültelerini okuyanların sayısında da azalmaya sebep oldu tabii ki. Yani biz sayısaldan eşit ağırlığa geçtiğimizde bölüm imkanı olarak, iş şartları olarak daha zorlu bir sahaya aslında geçmiş oluyoruz. Okuyabileceğimiz bölüm sayısı kısıtlı oluyor. Ama eğer ki sayısalda feni yapamıyorsak ve A Y T fen kısmına geldiğimizde de, yani T Y T feni yapamıyorsak A Y T fen kısmına geldiğimizde orayı da yapamıyorsak tabii ki eşit ağırlığa geçmemiz yine hayrımıza olacaktır. Şöyle bir avantaj da vardır. Örnek veriyorum rakamları tamamen. T Y T'de seksen, A Y T'de elli yapan birisi sayısallı diyelim ki seksen bine yetmiş bine girerken bunun tam tersi eşit ağırlıkçı T Y T'de seksen, A Y T'de elli yaptığında yirmi bin civarına iniyor arkadaşlar. Yani derece öğrencisi oluyor. yirmi bin civarına indiğinde de genel olarak hangi bölümü yazarsa yazsın bunu güzel üniversitelerde okuduğu için iş bulma imkanı artıyor. Toparlayacak olursak bunu düşünürken bir. Fen kısmını yapabiliyor musunuz? Matematiği katmayacağız bile. Çünkü matematik hem eşit ağırlıkta hem sayısalda çok önemlidir. Hatta eşit ağırlıkta A Y T matematiği otuz ve üstü yapanlar edebiyatı, tarihi, coğrafyayı neredeyse hiç çözmeden bile eşit ağırlıkta derece denilebilecek sıralamaları yapabiliyorlar. A Y T feni yapamıyorsanız, T Y T feni yapamıyorsanız eşit ağırlığa geçmeniz mantıklıdır. Burada da kendi ezberinizin kuvvetli olup olmadığını ölçmeniz gerekiyor. Çünkü tarih gibi, edebiyat gibi dersler genel olarak ezbere dayalıdır. Özellikle edebiyatta eser yazar eşleştirmeleri vardır. Eserin kime ait olduğunu bilseniz dahi onun türünü bilmeniz gerekir. Bunun gibi şeyler ezber gerektirir. Ezber yapabiliyorsanız, feni de yapamıyorsanız bunun üzerine eşit ağırlık sizin için mantıklıdır. Burada da üst sıraları hedeflemeniz lazım. Örneğin eşit ağırlıkta en kötü ilk yüz binin içerisine girmeyi hedeflemeniz lazım ki eşit ağırlığın iyi bölümlerine nispeten iyi üniversitelerde gidebilin. Sayısaldaysa eğer kalırsanız zaten A Y T fene ve T Y T fene çalışacaksınız.